Arkadaşlar, kanalıma yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni kuşlar getirdim. Bakın kartonun içindeler. Bildiğiniz gibi kuşları kediye de fazla kuşum kalmamıştı. Yeni kuşlar getirdim. Bakalım bunları da alıştırmaya çalışacağım. Bunları dün akşam getirdim. Bakalım şimdi kutunun içinde neler var. Şöyle bir kutumuz var. İlk başta şöyle bir tane baskımız çıkıyor. Böyle bir tane baskımız çıktı. Bu hangisi? Bu erkeği. Erkek bir baskı çıktı. Saz söz yok. Saz yok. Bunu şöyle şu paçası kümesine atalım. Acayip toz var. Gitti bakın şuraya. Sazsız. Bakalım. Bir tane daha baskı çıkıyor. Bu yavrusu. O erkeğiydi. Bu da yavrusu. Bu da yavru bakın. Baba yavru. Sonra bir tane de anne var. Bakın bu da anneleri. Annesi. Yok pardon, bu babası. Bu babası. Şu yavru. Şu da anne. Bu da baba. Hemen bakalım. Bakın anne baba yavru. Hiçbirine saz söz yok. Yavruya çok iyi bakıyorlar. Hayırlı olsun bize. Sonrasında burada bir tane arka tepe bir ballı çıkıyor. Arka tepe kula. İki ayında da kırmızı yüzük var. Bu 14 kuyruk. Bu biraz sıka girmiş. Uçuracağız, göreceğiz bakalım. Şöyle koyduk. Geçsin bir. Bakın böyle bir dişi. Güzel bir dişi. Sonrasında burada bir tane sinekli sabuni çıkıyor. Böyle bir tane dişi. Sinekli sabuni. Bıyıklı. Şöyle koyduk bunu da. Bu da böyle güzel bir dişi. Sonrasında burada bir tane erkek dumanlı çıktı. Şöyle yavruya yeni bakmış. Yavrunun üstünden yeni kalkmış. Böyle bir tane erkek dumanlı. Bu yavruya yeni bakmış. Yavruya yeni tutmuş. Yavruyu yeni büyütmüş. Yeme düşürmüş. Ben de bunu aldım getirdim. Bu da güzel bir erkek.
Sonrasında bakalım ne çıkıyor. Böyle bir tane sabuni çıktı. Tüyde şöyle sabuni. Bu da güzel bir oyunlu sabuni. Seferli bu, hazırmış. Hazır seferliymiş. Bakalım uçuracağız, göreceğiz. Erkek galiba bu. Burada kafa tüyünde şu anda. Son olarak bir tane kuşumuz kaldı. O da bu. Bıyıklı bir mavi. Bunun iki ayında da marka var. Şöyle mavi. Bunu da bir salalım. Bakalım. Bu da böyle güzel bir mavi. Çift bıyık. Bakalım başka kuşumuz kalmadı. Başka da kuşumuz kalmadı. Şöyle gördüğünüz gibi anne ile baba yukarıda yan yanalar, yavru da aşağıda yavruları. Bunlar da böyle hayırlı olsun bize. Ya, ekranı yakınlaştırmışım ben yanlışlıkla. Çok tüy var çatıda. Acayip tüy var. Kuşlar kanat çırpınca her yerim tüy. Evet, bunlar da bize hayırlı olsun arkadaşlar. Bir daha bakalım şunlara. Yakınlaştırmışım yanlışlıkla. Şöyle bak, sabuni, mavi. Başka ne var? Şurada sinek sabuni var, mavi var. Arka tepe ballı var, dumanlı var. Bunlar yeni geldi. Şu an hepsi kamerada. Şurada ibik çakmaklığımız var, onu da yakalamıştık geçen. Kuşlar oyun arkadaşlar. Onları alıştırıp uçuracağız bakalım alıştırabilirsek. Bunlar da şöyle netleştirirse hani böyle döneğimiz var. Postlarımızın kanatları uzadı, uçurmaya başladık. Trakya var. Şöyle tipimiz var. Bunlar da paçasızlar. Kaç tane paçası oldu? 13 tane paçası oldu. Bir tane de dışarıda miski var. 13 tane paçasız. 11 tane de oyun kuşu oldu. 24 tane kuş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir maşallah alırız. Hayırlı olsun alırız. Videolarımızda, kanalımızda arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.